Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum, ben Cici Biyoloji. YKS 2021 videolarında 9. sınıfın son konusu aslında virüsler. Sınıflandırmanın sonuna koymuşlar virüsleri. Virüslerle birlikte 9. sınıf konularına veda edeceğiz. Ardından belki okul kitabındaki konu sonundaki çözüm soruları, çözümsüz <laughs> soruları çözebiliriz belki. O ünite değerlendirme sorularını tam bilemiyorum, söz veremem. Bugün kötü bir haber aldık. İzmir'de bir deprem oldu, büyük bir deprem oldu. Vefat edenlerimiz var. Arkadaşlar enkazdan sağlam çıkaranlarımız var. Millet olarak hepimizin başı sağ olsun diyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Ve hayata dönüyoruz mecburen arkadaşlar virüsler. Virüsler bizim başımızın belası koronavirüsten dolayı malumunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz bir bakteriyofaj virüsü arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir bakteriyofaj virüsü. Bakteriyofaj virüsü nedir? Bakteriyofaj virüsü bakterileri enfekte eden, yani bakterileri hasta eden virüs demek arkadaşlar. İsmi o yüzden bakteriyofaj. Virüslere baktığımızda virüslerde sevgili arkadaşlar bir baş kısmı olduğunu görüyoruz. Baş kısmının içerisinde bir genom bölgesi. Bu genom bölgesi ya DNA'dan ya RNA'dan meydana geliyor. Bu genom bölgesini çevreleyen kılıfı zarf bölgesi de genellikle proteinden meydana gelmekle birlikte yağ tabanlı bir maddede olabiliyor. Yani protein ve yağdan meydana geliyor ki koronavirüste de yağ var. Bu yüzden zaten elimizi sabunla yıkıyoruz ve sabunla yıkadığımızda o yağ eriyor ve virüsten kurtulmuş oluyoruz. Boyun kısmı var ve kuyruk kısmı var. Kuyruk kısmında tutunmaçlar var. Bakın tutungaçlar, tutunmaçlar her neyse. İşte ilgili hücreye, mesela bakteriye tutunmasını sağlayan kısım bu kısım. Bunun dışında da herhangi bir şey yok virüslerde sevgili arkadaşlar. Virüslere baktığımızda hiçbir canlı alemi altında sınıflandırılamıyor arkadaşlar. Çünkü kendisi bir canlı kabul edilmiyor. Yani canlı ile cansız arasında bir ara form, geçiş form gibi kabul ediliyor sevgili arkadaşlar. Kesinlikle bir hücresel yapıya sahip değil. Sitoplazmaları yok, organelleri yok, enzim sistemleri yok, enzim sentezleyemez. Ama enzim kullanabilir sevgili arkadaşlar. Böyle durumları var. Çünkü başka hücreye giriş yaparken sevgili arkadaşlar bir enzim olması gerekir. O sindirebilmek için gireceği hücreyi diyoruz. Virüsler sadece ama sadece hücre içinde, canlı bir hücre içinde etkinlik gösterebilir. Bu yüzden arkadaşlar virüsleri biz zorunlu hücre içi parazit diyoruz. Tekrar diyorum, virüsler sadece hücre içinde etkinlik gösterebilir ki bu sebeple bunlara biz zorunlu hücre içi parazitidir diyoruz. Hücre dışında kristalizedir. Yani avucunuzda bir avuç arkadaşlar koronavirüs olsa o bir avuç koronavirüs size hiçbir şey yapamaz. Ancak ve ancak solunum sisteminize girip arkadaşlar akciğerlerinizi veya üst solunum yollarınızı efekte ederek etkisini gösterebilir. Hücre içine girmek koşuluyla diyoruz arkadaşlar.
Her virüsün etkili olduğu bir hedef organ, hedef hücre, hedef doku vardır sevgili arkadaşlar. Bu yüzden her virüs her yeri enfekte edemez. Mesela burada örnek gelmiş, hepatit virüsü karaciğeri enfekte eder. İşte kuduz ve çocuk felci virüsü sinir sistemini enfekte eder. İşte su çiçeği ve uçuk virüsü arkadaşlar deri, HIV de nedir? İşte T lenfositleri yani akyuvar hücrelerini enfekte eder diyoruz. Yani virüsler enfekte ettiği hücrenin glikoprotein tabakasına uyumludur. Bu yüzden her virüs her hücreyi enfekte etmeyebilir arkadaşlar. Bu arada fontu yükselttim. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda hocam küçük diyordu. Ben de ona göre fontu 20'ye çıkarttım. Bu yetmezse alta yorum yazın. Bunu da yükseltelim. Bunu da büyütelim. Bakın burada arkadaşlar çeşitli bir neler arkadaşlar? Virüs şekilleri var. Farklı farklı virüs şekilleri var. Virüslerin gördüğünüz gibi dış tarafı, zarf kısmı, işte o protein ve yağdan meydana gelen kısmı virüs türlerinden virüs türlerine değişiklik gösterebiliyor. Bakın burada bir bakteriyofajın bakteriye girme meselesi var. Bakın bakteriyofaj bakteriye tutunuyor. Tutunduktan sonra DNA'sını içeri atıyor. İçeri attıktan sonra DNA'sı arkadaşlar bakteri DNA'sı birleşiyor. Profaj deniyor buna. Bakteri DNA'sı birleştikten sonra bakteriye kendi DNA'larını, kendi proteinlerini, işte kendi aksamlarını ürettiriyor ve bakterinin içerisini dolduruyor. Doldurduktan sonra bakteriyi patlatıyor ve ortama yeniden bir sürü virüs çıkartılmış oluyor. Buna litik döngü diyor. Okul kitabında litik ve lizojenik döngü bu sene göremedim arkadaşlar. Yani siz virüslerin hayat döngüsünü litik döngü ve lizojenik döngü olarak bilmek zorunda değilsiniz. Litik döngüde virüsler hücreyi patlatır. Lizojenik döngüde ise arkadaşlar virüs DNA'sı hücrenin girdiği hücrenin DNA'sının içerisinde gizli bir şekilde durur ve uygun bir zamanda ne olur arkadaşlar? Aynı bu şekilde litik döngüye dönüşebilir ama bunu bilmek zorunda değilsiniz. Tekrar ediyorum. İşte bakterileri etkileyen virüsler bakteriyofaj virüsleriydi sevgili arkadaşlar. Virüsler protein kılıfları olduğu için ve DNA veya RNA'lar olduğu için pH'tan, radyasyondan, sıcaklıktan, kimyasal maddelerden etkileniyorlar sevgili arkadaşlar. Virüslerin herhangi bir enzim sistemleri yok, ribozomları yok. Dolayısıyla antibiyotiklerden asla etkilenmezler. Bu yüzden viral hastalıklarda antibiyotik kullananlarınız varsa boşa kullanın, hiçbir işe yaramaz sevgili arkadaşlar. Virüslerin birçok yayılma yolu vardır. Bazı virüsler sadece hava yoluyla, bazıları su yoluyla, bazıları temas yoluyla. Mesela koronavirüs bunların hemen hemen hepsi yayılabiliyor arkadaşlar. Bazıları vücut sıvılarıyla, mesela HIV virüsü olduğu gibi. Bazıları diğer canlılar yoluyla bulaşabiliyor. Farklı farklı bulaşma yöntemleri var sevgili arkadaşlar. Viral hastalıklara karşı bağışıklık sağlamak için aşı lazım. Yani hasta olmadan önce aşı vurunarak o hastalığa karşı olan arkadaşlar zayıflatılmış virüsleri alarak aşı vurunarak arkadaşlar tedavi edilebilirsiniz daha önceden hasta olmadan. Bir de hasta olduktan sonra arkadaşlar tedavi edici olarak da serumlar kullanılabilir diyoruz. Ama tabii ki sürekli mutasyon geçiren grip gibi virüslerde aşının faydası belli bir arkadaşlar standarttadır. Belli bir şeyin. Çünkü sürekli mutasyon geçiren bir virüstür aşı sevgili arkadaşlar.
Bu sebeple virüsler mutasyona uğrayarak üzerinde yaşadığı canlıyı değiştirebilirler, formunu değiştirebilirler, konağı değiştirebilirler. Mesela koronavirüs sadece yarasalarda bulunan bir virüsken arkadaşlar şu an insanlar, tüm insanoğlunu arkadaşlar resmen arkadaşlar esir aldı. Yani bir yarasada bulunan, sadece yarasada görülen bir virüs şu an insana geçmiş mutasyon geçirerek arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Virüsler hücreye girdiğinde hücreler sevgili arkadaşlar, enfekte olan insan hücreleri interferon denilen bir madde salgılayarak geri kalan hücreleri uyarır. Der ki bak bana virüs girdi, dikkat et sana da virüs girebilir gibi bir uyarı verir. İşte bu uyarılara biz interferon diyoruz sevgili arkadaşlar. İnterferon demek ki virüs girdikten sonra enfekte olmuş, yani virüs girmiş hücrenin oluşturduğu maddeler olarak söyleniyor. Bunlar da protein tabiatında maddeler sevgili arkadaşlar. Virüslerin biyoteknoloji ve genetik mühendisliği ciddi kullanım alanları var. Canlı hücreler arasında DNA aktarımında, RNA aktarımında virüsler ciddi kullanılıyor. Özellikle genden proteini konusunda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yine bazı kanser hastalıklarında gen terapisi ile tedavi edilmede yeni imkanlar sunuyor arkadaşlar. Yine ama virüslerin kansere sebep olan türlerinin olduğu da tespit edilmiştir sevgili arkadaşlar diyoruz. Evet, gelelim ÖSYM'nin en çok sevdiği, MEB'in en çok sevdiği günlük hayata dair mevzulara. Burada 4-5 tane hastalık var, viral hastalık. Hepinizin yakından tanıdığı viral hastalıkları tanıyacağız. Bunlardan ilki grip sevgili arkadaşlar. Hepinizin senede belki 2 kere 3 kere olduğu bir hastalık arkadaşlar. Grip virüsü genetik materyali RNA virüsü bir materyaldir sevgili arkadaşlar. Ve genellikle üst solunum yollarını etkiler. Zamanında tedavi edilmezse bu üst solunum yolları akciğerlere kadar iner ve insanın zatürre olmasına sebep olabilir sevgili arkadaşlar. Antibiyotikle asla tedavi edilemiyor. Hiçbir viral hastalık antibiyotikle tedavi edilemiyor. Yaklaşık 3-5 gün, gerçi bu 3-5 günü uzuyor, 7 günü buluyor hepinizin malum arkadaşlar. İstirahat edilerek geçiyor. Yani pek ilaçla geçen bir hastalık değil. Hep derler ya, ilaçla 7 gün, ilaçsız bir hafta geçer derler arkadaşlar. Çok su içerseniz salgıları ürettiği arkadaşlar bu grip virüsünün size oluşturduğu etkileri azaltabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Grip virüsü insandan insana geçerken bile mutasyon geçirdiği için sevgili arkadaşlar aşıyla bir bağışıklık kazanmak pek mümkün olmuyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Geçelim herpes simplex'in neden olduğu uçuk. Hepinizin hayatında birçok kez dudağında veya başka yerlerinde meydana gelen bir uçuk. Ciddi yanan, kaşınan bir gıcık bir şeydir ve şu kabarcık durumları oluştuğu andan itibaren sevgili arkadaşlar insandan insana bulaşabilecek yetenekte bir virüstür. Tavşanları öldüren bir virüstür arkadaşlar. Bu gördüğünüz uçuk virüs tavşanları öldürebiliyor. Ama insanda sadece bu tarz şeyler iz de bırakabiliyor. Eğer oynarsanız kendi adıma kendi şuramda herhalde dudağımda bir kısımda var. Hala iz duruyor oynadığım için. Siz oynamayın. İzi kalmasın arkadaşlar. Evet, uçuk virüsü herpes simplex denen bir virüsle bulaşıyor arkadaşlar.
Bulaşıcı bir hastalık her virüste olduğu gibi arkadaşlar. Özellikle ağız kenarlarında, dudaklarda ve genital organlarda arkadaşlar içi sıvı dolu küçük kabarcıklar oluşuyor. Bakın şu bahsettiğim içi sıvı dolu küçük kabarcıklar bunlar. Ve içi dolu sıvı kabarcıklar kısmına geldiği an oldukça bulaşıcı bir hastalık arkadaşlar. Bu yüzden herpese yakalanmış bir insanın özel eşyalarını kullanmayacaksınız. Onlara fazla temas etmeyeceksiniz arkadaşlar. Kabarcıkların patlaması tabii ki virüsün yayılmasını etkileyen bir ön yöntem. Bu kabarcıkların olduğu yerlerde karıncalanma, yanma, kaşınma olabilir. Hepinizin malumu arkadaşlar. Tabii bunun da ilacı var. Eczanelerde çeşitli arkadaşlar tıbbi kremler var veya soğuk buz uygularsanız etkileri azaltılabiliyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Yine kuduz virüsü var arkadaşlar. Bir zamanlar dünyanın çok tehlikeli bir virüslerinden de ama Allah ondan <laughs> razı olsun diyoruz sevgili arkadaşlar. Pasteur'ün çözümüne ulaştığı kuduz virüsü kendisi bu şekilde çok ilginç bir şekli var, görüyorsunuz kuduz virüsünün arkadaşlar. Kuduz virüsü hayvanlardan bulaşıyor. Özellikle memeli hayvanlardan. Kedi, köpek, tilki, sincap, yarasa gibi memeli hayvanlarda bulaşıyor ve onlarda arkadaşlar oluşuyor. Seyrek de olsa insana geçer diyor ama seyrek değil, çok geçtiği görülmüş. Hatta kuduran insanlar var. Kuduz oradan geliyor, kudurmaktan geliyor. Çünkü kuduz virüsü sinir sistemini etkilediği için insan arkadaşlar istemsiz bir ton hareket yapıyor. Kafasını duvarlara vuruyor, ağzından köpükler geliyor ve kudurdu diyor. Bakın kudurdu meselesi oradan gelmekte. Kuduz virüsünün hedef hücreleri sinir hücreleri, işte beyin, omurilik gibi hücrelerdir sevgili arkadaşlar. Bütün memeli canlılar kuduz hastalığına yakalanabilme durumu vardır arkadaşlar. Ama bazıları da sadece bulaştırma olayı vardır. Tabii ki kuduz virüsü kuduz hastalığına yakalanan hayvanlardan insana bulaştığı gibi insandan insana da bulaşabilir. Mesela bir köpek insanı ısırırsa insana bulaşabilir veya insan kudurduktan sonra başka bir insanı ısırırsa ona da bulaştırabilir diyoruz arkadaşlar. Bu yüzden kuduz olduğundan şüphelendiğiniz hayvanlar varsa, insanlar varsa bunlardan uzak durulması gerekir. Tabii ki bunlara ilgili sağlık kuruluşuna başvurup arkadaşlar bunlardan uzak durmanız gerekir ve bunları ortadan kaldırmanız gerekir. En azından tedavi altına alınması gerekir. En etkili yöntem yine aşı olmaktır. Kuduz aşısı arkadaşlar. Pasteur'ün bulduğu aşı diyoruz. Bulmuştur ve insanlara şifa dağıtmıştır. Yine arkadaşlar günümüzün en revaçlı hastalıklarından biri hepatit B. Diğer adı sarılık arkadaşlar. Birçok türü var ama en yaygın olan hepatit B'dir. Kendisi bildiğimiz sarılık hastalığı arkadaşlar. Şekli şemali gördüğünüz gibi yakışıklı bir virüsümüz. Hepatit A, hepatit B, hepatit C, hepatit D, hepatit E gibi çeşitleri vardır. Ve hepatitin en büyük sorunu karaciğerdedir arkadaşlar. Karaciğerde siroz ve kansere sebep olacak kadar ileri derecede rahatsızlıklara yol açabilir. Bu yüzden eğer bazılarında kanına bulaşmıştır ki artık ondan kurtuluş yoktur. Hepatit yakalandıysanız sürekli ilaç kullanmanız gerekir ki bu ilaçlarla karaciğerinizin zarar görmesi engellenir arkadaşlar. Bu yüzden hepatit yakalanınız varsa gidip ELISA testi yaptırıyorsunuz. ELISA testinde zaten HIV, hepatit hepsine bakıyorlar. Hepatit varsa arkadaşlar sürekli ilaç kullanarak hepatitin zararlı etkenlerinden kendinizi kurtarabilirsiniz. Hepatitin çeşitli bulaş yöntemleri vardır. Kanla bulaşabilir, vücut sıvılarıyla bulaşabilir, temas yoluyla bulaşabilir. Özellikle arkadaşlar hijyen çok önemli.
Bu yüzden işte iş yerleri, okullar gibi yerlerde, tuvaletlerde arkadaşlar dikkat edeceksiniz. Kendinize, temizliğinize çok dikkat edeceksiniz. Oralardan bulaşma riski çok kuvvetli. Burada bir şey söylemiş. Hepatit virüsü vücuda girdikten sonra 40 ila 80 gün bir kuluçka dönemi geçirir demiş arkadaşlar. Ve işte etkili olduğu, insana verdiği arkadaşlar dış olaylar. İşte baş ağrısı, ateş, yorgunluk, halsizlik, kırgınlık, iştahsızlık, bulantı, kusma vesaire vesaire vesaire. Hepatit enfeksiyonunun belirtileridir arkadaşlar. Virüs karaciğer hücrelerini tahrip eder, siroz ve kansere sebep olabilir. Çok dikkat edeceğiz. Çok tehlikeli. O yüzden dikkat edin çünkü karaciğerin zarar gördüğünde arkadaşlar neler olabildiğini Naim Süleymanoğlu, Sinan Şamil Sam gibi sporcuların karaciğer zararlarından öldüğünü, vefat ettiğini unutmayalım arkadaşlar. Ve hepatitin kurtulmanın en önemli yöntemlerinden biri de hijyen kurallarına dikkat etmektir. Elinizi yıkamaktır. Böyle neydu belirsiz tuvaletlere girmemektir. Özellikle umumi tuvaletlere çok takılmamaktır arkadaşlar. Dikkatli olmaktır diyoruz. Ve son virüsümüz HIV virüsü. HIV virüsün ortaya çıkardığı hastalık AIDS arkadaşlar. AIDS virüsünün Türkçe açılımı, AIDS'in adı edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromu. Çünkü arkadaşlar AIDS virüsü denen HIV sizin bağışıklık sisteminize savaş açar. Bağışıklık sistemi hedef organıdır. Dolayısıyla bağışıklık sisteminizi çökertir arkadaşlar. Afrika'da bir şempanze türünde var olan bir grip hastalığı var. SIV. Oradan arkadaşlar insana geçip ismi HIV olmuştur. Onu ifade etmek isterim. Bunun da orada şempanze yiyen insanlardan bulaştığı söyleniyor sevgili arkadaşlar. Şempanze yerken onların kanlarından insana geçerek değişime uğradığını söylüyorlar. Bununla ilgili tam net bir şey yok tabii ki. Hasta kişinin bağışıklık sistemi tamamen çöküyor. Bu yüzden genellikle kimse AIDS'ten ölmüyor arkadaşlar. Genellikle gripten ölenler var, zatürreden ölenler var. Çok basit hastalıklardan ölüyor. Çünkü adam senin vücudunun koruma sistemini yok ediyor. Özellikle T lenfositleri yok ediyor. Hangi yollarla bulaşıyor? Cinsel ilişki, güvenli olmayan cinsel ilişkiyle arkadaşlar bulaşıyor. Hijyenik olmayan cerrahi müdahalelerde bulaşıyor. Kanında HIV bulunan kişinin kanının sağlıklı kişiye verilmesiyle bulaşıyor. Yani kısacası cinsel ilişki ve kan yoluyla bulaşıyor. Aslında bulaşma ihtimali pek de kolay değil, zor arkadaşlar. Yeter ki tedbirli olmanız gerekiyor. Tedbirli olduğunuzda ve tedbirlerinizi aldığınızda bu virüse yakalanma ihtimaliniz neredeyse yok arkadaşlar. Ama yakalandığınız takdirde de hayatınız kayıyor diyebiliriz. Çünkü bağışıklık sistemimizi tamamen çökertiyor. İşte her bağışıklık sistemi hastalığında olduğu gibi gece terlemeleri, yüksek ateş, hızlı kilo kaybı, halsizlik, devamlı öksürük gibi mantar enfeksiyonları, deri döküntüleri, sindirim sistemi bozuklukları, menenjit gibi. Çünkü niye? Vücudunda nerede bir enfeksiyon oluşabilirse AIDS hastalığıyla o enfeksiyonların hepsi bayram ediyor. Niye? Çünkü AIDS hastalığıyla senin o enfeksiyonları ortadan kaldıracak sistem zaten yok edilmiş durumda.
AIDS'ten korunmak için korunmasız cinsel ilişkiden kaçınılmalıdır sevgili arkadaşlar. Kesinlikle devlet kontrolü altındaki hastanelerde tedavi olunmalıdır sevgili arkadaşlar. İşte deri altına kas ve damar için enjeksiyon vuruluyor. O enjeksiyon iğnelerine dikkat edilmeli lazım. Tek kullanımlık iğneler kullanılmalıdır arkadaşlar. Dikkat edildiğinde dediğim gibi etkilenilmesi zor bir hastalık. Bu virüsler dışında işte zona, işte vücudunuzda özellikle arkadaşlar böyle nokta nokta şeyler çıkar. Ebola, koronayı ben ekledim, kitapta yazmıyor. Su çiçeği, domuz gribi, kuş gribi, SARS, kaba kulak, kızamık, çocuk felci gibi bizi çok etkileyen virüsler var tabii ki. Bu virüslerin birçoğu artık tarihten silinmiş durumdadır. Yani bize o virüslerin çoğuna yakalanmıyoruz ama bazıları sürekli mutasyon geçirdiğini yakalanabiliyoruz. Evet, virüslerle ilgili bilmemiz gereken şeyler bu kadar arkadaşlar. Fen Lisesi kitabında başka şeyler de yazıyor. Biraz daha ayrıntısına girmiş ama aynısını bilmenize pek gerek yok. Virüslerin genel özelliklerini bilseniz yeterli arkadaşlar. Kimse gidip size virüslerden çok ayrıntı, abartı sorular sormayacak zaten. Evet sevgili arkadaşlar, 9. sınıf konularını tamamen bitirmiş bulunmaktayız. TYT adına 3 soruluk kısım bitti. 10. sınıf konularıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.